Engen'deyiz. Şimdi bizi
Zürih'in Zürih'in şelalesi var.
istikametinde olan
Schaffhausen'de oraya.
gideceğiz. Hadi bakalım. Bugün Eyüp Güreş ile ve eşim Zultan ile nerede gezek? Engen'den çıktık yola. Singen'e geldik önce. Ee, ve Singen'den Basel trenine bindik. Schaffhausen'da indik. Şimdi Schaffhausen'a niye geldik? Schaffhausen'a şelale için geldik. Bugün hava biraz daha güzel. Dedik şelaleyi bugün gezelim. Daha kötü havalarda, sert havalarda şelalenin serini bizi daha fazla üşütür kaygısıyla. Stadtzentrum, şehir merkezine doğru Bahnhof'tan çıktık. Şimdi ilerliyoruz. Hem de sporumuzu yapmış oluruz. John Konrad Fischer. Bu da demek ki bu abi de buraların bir büyüğü olsa gerek. Şelaleye doğru yürümeye devam ediyoruz. İşte klasik İsviçre evleri. Ren Nehri'nin doğduğu İsviçre sınırları içerisinde bulunan şelaleye doğru yürüyüş ve bisiklet yolunu takip ediyoruz. Bence çok iyi ettik Sultan.
Yani tercih doğru bir tercih ettik.
Ben.
Hava da öyle çok terletecek bir hava değil.
Zaten Almanlar bu havada hep dışarıda.
Yani onun için bence isabet oldu. Bak bu yürüyüş yolu, bisiklet yolunun olması da harika. Doğayla iç içe. Bir yanda koşanlar, bir yanda yürüyüş yapanlar, bir yanda bisikletle tur yapanlar. İşte bir yanda da bizim gibi böyle doğa yürüyüşü gezenler. İşte böyle insanların yürüyüş yaparken veya koşarken dinleneceği banklar da mevcut. Kocaman bir balık bak. Bak şurada. Tam önümde bak. Bak taşın arkasında bak. Gördün mü? En az beş kilo vardır.
Ha ha.
Gördün?
Ha evet evet evet.
Gördün değil mi?
Oo kocaman.
Nehre iniş yapılan merdiven basamaklar var. İskele gibi. İşte karşıda da yine kayıklar. Belki kanovari, adını tam olarak bilemeyeceğim kayaklar. Bahçede böyle küçük heykeller, süslemeler. Bir yandan üst bölümden de işte Basel tarafına veya Zürih tarafına giden demir yolu geçiyor. Burası da muhtemelen dubalar, bunlar için işte hani barınak gibi bir yer belki. Yani bunların barınağı olmasa da işte insanların belki malzemeleri içeri koyduğu yerler. Şu garaj kısımları. Gezmek güzel bir şey ya. Gerçekten yeni şeyler keşfediyorsunuz, yeni şeyler görüyorsunuz.
Hı hı.
Karşıda yalıvari evler. Çok güzel ya. Bu evlere bayıldım. Kış bahçeleri de var. Buralarda ne güzel mangal yapılır diye içimden geçiyordu. Adamlar koymuşlar.
Bak doğal tavuklar, domatesler. Avrupa'da beni en çok şaşırtan şeylerden biri de bu. Hem sanayi, ekonomi, işte turizm gelişmiş bir ülke, ülkeler. Hem de böyle doğayla iç içe yaşıyorlar. Böyle restoran tarzı bir yer sanki orası kapı.
Doğal taşları koymuşlar.
Evet. Bak. Süper. Bak abla da <laughs> oturmuş.
Evet, restoran.
Baksana. Karalahanalar bile var Sultan. Yani restoran herhalde. Değil mi?
Ha, evet.
Ben çok beğendim Sultan. Buralar yazın da süper olur.
Evet,
Yani şu anda Kasım'ın yirmi iki yirmi biri. Kasım'ın yirmi biri yine buralara göre bence sıcak zamanlar herhalde. Ama yazın, yazın da muhteşem olur buralar. Yalnız bir martı ta buralara kadar girmiş. Artık girdiğine pişman mıdır değil midir bilmem yani. Balık da koymuşlar. Ha, şurada da var. Ağaçları da hep böyle sarmışlar başka odunlarla. Bir sebebi vardır muhtemelen. Eğer bilen varsa yorum olarak yazarsa
Rüzgar da esnemesin.
efendim
Rüzgar da esnemesin diye olabilir mi?
olabilir belki. Olabilir. Yine de bilen olursa biz hani fikir yürütüyoruz ama yorumlarda paylaşırsa sevinirim. Öğrenmiş olurum ben de. Park gibi oyun yeri. Spielplatz.
Taburelara kadar çöpleri koymuşlar ve poşetli.
Evet.
Bizim sahillerde de yere atılmış, onu yapmıyorlar.
Ve bizim şimdi şurada kesin bitmiş sigara paketi, çekirdek kabukları olur muhtemelen. Hatta canı sıkılmışsa masayı da yanıyor mu diye
Şişe de denerler.
bir denerler çakmakla.
Ördekler. Yerlerde hiç çöp görmedim desem yeridir.
Evet.
Bunlar da kuşburnu olsa gerek. Kein Winterdienst. Kışın girilmez.
Kış tam girilmez ya, kış dönemi değil.
Tehlikeli anlamında mı? Gitmeyin demek istiyor belki de. Demiryolu köprüsü hem de seyir köprüsü gibi oradan bir manzaraya baktık. Yolumuza devam ediyoruz. İşte demiryolu, trenler üstümüzden geçiyor. Bu şekilde devam edeceğiz. Zaten epey yaklaştık Sultan.
Bir de şuradan.
Evet, bir de şu kısımdan manzarayı seyredelim esas. Bu kısmı daha şey aşağıya doğru manzaraya daha fazla hakim.
Claro.
Evet. Baksana. İşte şelaleye şu anda yukarıdan bakıyoruz değil mi? İşte müze falan da var yukarıda. Gerçekten de çok etkileyici. Benim gördüğüm en büyük şelale diyebilirim. Şimdi Tortum Şelalesi'ni de gördüm. Hatta onun videosu da var kanalımda. İzlemek isterseniz. Orası dünyanın yükseklik açısından en yüksek ikinci veya üçüncü şelalesi diyebiliyorum. Ama bu kadar geniş değildi orası. Bu kadar büyük değildi.
Hindi, marami ng tao.
Yani az önce gördüklerimiz işin fragmanıymış. Gerçekten, gerçekten mükemmel yerler. Demek ki tekneyle de karşıya geçiriyorlar insanları. Tekne turu da yaptırıyorlar. Turizm adına.
Doğru iniyoruz. Yani hep diyorum, çok güzel yerler, çok güzel yerler. Dünya güzel. Yaradan çok güzel yaratmış. Ama gerçekten, gerçekten muhteşem, etkileyici. Her açıdan bir farklı güzel.
Bakın ne kadar doğa dostu bir koruma yapmışlar ağaca. Şimdi ağaç gövdesi büyüdükçe işte görüyorsunuz bu parçalar sökülecek. Buralar ne kırılacak ne dökülecek. Sonra bunlar da çıkacak belki. Değil mi? Ama üstüne yine yazmışlar. Nadia Murat'ı seviyor diye. Onlar da kesin Nadia ile Murat bizim Balkan göçmenidir muhtemelen. Asansörler de var. Yürümek istemeyenler için. Burası da şu anda kapalı herhalde. Ama kahvemizi içtik nasıl olsa. Çark da var. Yani Sultan gerçekten çok teşekkür ederim. Ben hiç böyle bir araştırma yapmamıştım buralarda. Şelale vardır gezeriz diye.
Burası gelmiyor.
Sayende gerçekten. Yoksa büyük bir kayıp olacaktı. Sonradan öğrenecektim. Gerçi yine gelme imkanımız olurdu ama olsun. Yine aşk kilitleri.
Çok teşekkür ederim Sultan Hanım.
Rica ederim.
Bir sonraki gezide ve bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Her şey, her şey
Gönlümüzce olsun.
aynen öyle. Her şey gönlümüzce olsun. Eğer videoyu beğenip like atarsanız, evet, ne yaparsanız, evet, evet, şelale sesinden duyulmamış olabilir.
Yorum yaparsanız çok sevinirim.
Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz.